Evet, önce ExtrusionPower menüsünü çağırıyorum. Bir DXF yükleyeceğiz. DXF için de hazır bir tane var. Yükledikten sonra DXF'i ilk yapmamız gereken şey esasında doğru olmadığını varsayarak tam oturmadığını merkezlemek. Hemen tıklıyorum iç düzlemini. Zaten merkezdeymiş. Ama merkezde olmasaydı eğer otomatik olarak merkeze taşınacaktı. Maça sonunu tasarım için hemen ortasında bir noktaya tıkladım. Yukarıda verdiğim Z seviyesine göre onu çıkarttım. Ve üst taraftaki açılı parçayı ekledim. Burada tabi parametreleri kendim verebiliyorum. 6 milimetrelik bir yükseklik vermişim. Açısını vermiştim. Bu parçanın evet maçasının silindirik olacağını düşünerek istediğim opsiyonu kullandım. Tamam, bir maçanın şekli esasında üst tarafı bitti. Şimdi buna bir tane bir kaba evet oluşturdum. Burada yaptığımız şey esasında herhangi bir kabayı alıp arkasından tekrar parametrelerle oynayarak evet kalıp kabasını biraz daha büyütüyorum. Yüksekliğini ayarlıyorum. İstediğim şekilde oluşturmak. Dediğim gibi kendiniz bir kütüphane yaratabilirsiniz. Kütüphanedeki değerleri tekrar değiştirebiliyorum. Evet. Hemen üzerine gidince zaten değiştirdiğim yarıçap gözüküyor. Evet. Üçüncü adımda ne yapacağız? Maçanın deliğini hemen tıklayarak oluşturdum. Dıştan kontürü seçer seçmez zaten parçayı bildiği için hemen onu deldi. Devam ediyorum tekrar sırayla. Yapmamız gereken şey şu anda evet bir besleme havuzu oluşturmak. Bunun besleme havuzu çok basit. Simetrik parça olduğu için bu parçayı hemen besleme havuzunu çember olarak oluşturacağım. Hemen esasında 0 0 vereyim. 0 0 verirsem tamam, hemen merkezini ortadan almış olurum. Yarıçapını da kendime göre seçiyorum. Eğer besleme havuzu tabii bu kadar basit olmasaydı, daha zor olsaydı onu kendimiz iç çizim üzerine çizecektik. Çizdiğimiz besleme havuzunda hemen yine aynı burada göreceğimiz gibi kullanabilecektik. Şu anda ben video açısından hızlı olsun diye simetrik bir parça almıştım. Besleme havuzunu oluşturduk. Evet, bu da bitti. O zaman şu anda şimdi kalıbımızın dizaynı bitti sayılır. Simetrik Zıvana menüsünü çağırıyorum. Hemen zaten menü gelir gelmez verdiğim kalıp ölçülerine göre kendini ayarladı. Hemen kendi kendine o ölçüleri aldı. Gördüğümüz gibi çap, D1, D2 değerleri hemen kalıba uygulandı. Biraz tam yukarı çevirdim çünkü bizde kalıp yukarıdaki parça, zıvana aşağıdaki parça oluyor. O açıdan evet Böyle yani malzeme aşağıdan geliyor gibi düşünebilirsiniz. Yine burada bir tek yüksekliği değiştirmek bana kalıyor. Çünkü zaten çapı ve diğer değerleri kendi kalıptan okumuştu. O değerleri almıştı. Evet, yüksekliği de değiştirdim. Şu anda kabaca evet, her şey hazır. Şimdi esas dizayna geçiyoruz. Burada yapmamız gereken şey tabii gözleri, köprüleri, göz deliklerini, maçaları onları ayarlamak. İlk yapacağımız şey kaç adet göz olacağını saptamak. Yukarıdan bakıp iki boyutlu resme. Evet, burada mesela 5 adet veya 6 veya dediğimiz gibi 7 göstermek açısından size göstereyim ama 5'i seçtim şu anda. 5 adet çalışacağız. Evet, bu arada yükseklik tabii, göz yüksekliği besleme havuzunun dış duvarına geleceği için hemen besleme havuzunu açıp yüksekliği tıklayarak derim şuraya ayarla. Hemen gördüğünüz gibi gözlerinde boyunu hemen besleme havuzunun dış cidarına ayarladı. Burada tabii vereceğimiz parametreler, örneğin köprülerin eni, onları biraz kalınlaştırdım. Köprülerin maçaya ve köprülerin dışa doğru olan yuvarlatma yarıçaplarını da ayarlayabiliyorum burada. Evet, şimdi köprüye geldik. 3 tip köprü mevcut. Bu videoda iki tanesini göstereceğim. Önce bir tanesini seçtim. Köprü tipi 1. En çok kullanılan tiptir bu. Bunu 3 boyutlu olarak eğer görürsek, kesmeyi aldım. Gördüğünüz gibi yaptığımız biraz aşağı indiriyorum. Evet. Aşağı indirdim. Şu aradaki radyusu da buradan ayarlayabiliyoruz. Biraz yüksek bir değer vereyim. Orasının kuvvetli olması açısından. Evet. 8 uygundur. Tamam. Her zaman için 3 boyut 2 boyutta beraber görebiliyoruz. Yani 2 boyutta yaptığım değişiklikleri o anda 3 boyuta yansıyor. Ön izleme dediğimiz bu yeşil renkli parçalar esasında otomatikman 2 boyutlunun hemen değişikliklerini gösteriyor. Evet, gördüğümüz gibi çeşitli parametreler vererek bunları değiştirebiliyoruz. Evet, biraz daha oynuyorum. Genelde kesitler iki boyutlu olduğu için istersem kesit olarak çalışabilirim. İstersem de hem kesit hem de 3 boyutlu şeklini görebiliyorum. Evet. Gördüğümüz gibi değişik değişik tipleri var. Tamam, herhalde bu biraz daha radyusunu küçülteyim. 3 boyutta da gördüğümüz gibi radyus biraz daha değiştirince daha sivrildi. Tamam, bunu böyle kabul edelim. Bir tek ortadaki radyusları biraz büyüteceğim. Evet.
Tamam. Şimdi göz deliğinin kesitine geldik. Burada 3 tip kesit imkanı tanıyoruz. En çok kullanılanlar düz kesit, ikili ve üçlü olmak üzere. Bunların tabii yine her türlü parametresi mevcut. İstediğiniz kesit tipini seçerek yandan bakalım önce. 3 boyutlu ön izlenim parçalarını kapatayım ki iki boyutta daha rahat görürüz. Zaten onlar kendi kendine otomatikman ayarlanabiliyor. Şurada bir değişiklik yapacağım. Öncelikle evet A2 dediğimiz açıyı ters yön çekiyorum. Evet, malzemenin geldiği yerdeki kalınlığı biraz arttırdım. Gözlerini küçülttüm. Evet. Evet, stabilite açısından tabii önemli. 3 boyutlu olarak bakarsak daha evvel yaptığım maçanın üst parçalarına kendi kendine maçayı ayarlamış. Hem boyunu hem çapını. Fakat ben tabii burada tipini değiştirebilirim. Yani tam silindirik olarak başlıyor ama arkasından konuya geçtim. Açıyı vermek için. Biraz değiştirdim orada. Evet, açıyı biraz daha içeri doğru çektim. Zaten dediğim gibi biraz evvel en başta maçanın üstünü yaptığımız için o zaten kendi kendine ayarladı. Hem yükseklik olarak hem de çap olarak. Evet, böyle bir bakarsak eğer 3 boyutta görebiliyoruz nasıl bir şekil çıkacağını. 360 dereceye çevirdim. O zaman bize ön izlemede bayağı bir bilgi veriyor. Evet. Eğer memnunsam ön izlemeyi kapatıp tekrar buradan 3 boyutlu parça oluştura girdim ve tıkladım. Şu anda şimdi 3 boyutlu parça oluşturuyor ve benim verdiğim yuvarlatma değerlerini tutmaya çalışıyor. Eğer tutamazsa kendi kendine onları optimize ediyor. Yani ben mesela değer olarak radyusu 15 versem bile eğer 15 tutmuyorsa o kendi kendine en tutan radyusu buluyor. Şu anda tabii gördüğümüz gibi 3-4 saniye içinde buldu. Bu video kesinlikle tam zamanlı bir video. Yani içinden bir şey kesmedik. Gördüğümüz gibi yuvarlatmaları da olmuş. Kesiti kapattım. O zaman ilk parçamız tamam. Şimdi mesela bu parçanın diyelim ki başka bir varyasyonu yapmak istiyorum. Onu yapmak istersem ne yapacağım? Bu eskisini tutacağım. Yeni parça yapacağım. Burada aynı parametreler kalıyor. Sadece mesela örneğin bazı parametreleri değiştiriyorum. Ne yapıyorum? Köprü tipini Birinci tipten üçüncü tipe geçirdim. Üçüncü tipte köprü aşağıda maçaya bağlı. Yani maçanın yüksekliğine bakarsak eğer, onu size bir göstereyim şuradan. Evet. Bunu yukarı doğru çekersem köprüler de onunla beraber gelecek. Çekiyorum. Gördüğümüz gibi ya tabii o sarı çizgi ya düz bir çizgi olarak gelir veya basamak şeklinde olabilir. Yani bakarsak şöyle basamak şeklinde bunlar birleşecek. 3 boyutlu çevireyim. 3 boyutlu ön izlemeye bakalım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi daha içeride kaldığı için köprüler tabii daha değişik şekilde olacaklar. Evet, gördüğümüz gibi aşağıdan bağlı. Bunu da 3 boyutlu olarak açtım. Evet. Ön izlemeye tabii belli olmuyor basamak şekli ama parça 3 boyutlu oluştururken belli olacak. Tamam. O zaman bunu da kabul ediyorum ve tekrar biraz daha kalınlığı değiştirdim. Değişiklik olsun diye. Aradaki farkı görelim diye. Ve başka ne yapabilirim diye bakıyorum. Şimdilik bence bu iyi. Bir de bundan bir, tamam, 6'ya çevirdim ki tabii 6 tane olsun. 6 göz. Aradaki farkı daha iyi görürüz. Yoksa aradaki farkı o kadar göremeyebiliriz. Biraz daha radyusunu değiştirdim. Ve 3 boyutlu kat oluştur dedim. Eski tutuyorum. X üstte gelecekler. Şimdi tekrar deniyor. Eğer yapamadığı bir radyus varsa burada olduğu gibi hemen onu değiştirdi. Gördüğünüz gibi benim verdiğim radyusu tutmamıştı. Onun yerine kendi en iyi bir şekilde neyin olacağını buldu. Tamam. Şimdi okeyleyip menüyü kapatıyorum. Şu anda elimde iki tane varyasyon üst üste. Yani bir tanesi bu mavi, diğeri de diğer yaptığımız. Biri 5, biri 6 gözlü. Evet. Şimdi eğer bakarsak bunu kesme. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi bu. Evet. Aynen böyle. Evet. İkincisi de bu. Tamam. Burada yapacağımız bir şey daha var tabii. Kesme düzeyini tabii döndürebilip bakabilirsiniz. Evet. Şimdi de burada tabii besleme havuzunun, kalıptaki besleme havuzu artık zıvandaki havuza tam tam uymuyor. Sadece dış cidara uyuyor ama o ayakların Şurada gördüğümüz çıkıntıları onları taşıması lazım besleme havuzuna. Bunun için otomatik bir fonksiyonumuz var. Hemen gidiyorum. Diyorum ki uydur komutuyla kalıp gövdesindeki besleme havuzunu şu seçtiğim zıvanadaki besleme havuzuna uydur der demez otomatikman, şimdi göreceksiniz, evet, onu oradan alıp uydurdu. Yani şimdi iki tane besleme havuzu tamamen yüzeyde örtüşüyor. Birbirinin aynı oldu. Olması gerektiği gibi. Evet, şimdi kesip bakalım. Artık iki besleme havuzu gördüğünüz gibi beraber beraber örtüşmüş durumda. Tamam. Evet. Üst üste iki tane parçamız var. Bunların bir tanesini çekiyorum yan tarafa. Çekmemin sebebi aradaki farkı daha iyi görelim diye. Şimdi gördüğünüz gibi biri 5, biri 6 gözlü. Ve evet, daha güzel bir görünümde görebiliyoruz. Tamam, teşekkürler.